Komutanım.
Ergün, Zühtü birini vurmuş. Hazırlan da gidip bakalım.
Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum.
Kimmiş?
Barış Binbaşı.
Ee, ne diyor?
Zühtü birini vurmuş.
Ne? Birini mi vurmuş?
Evet. Bir sürü ay çay boşa gitti.
Kapat. Götürün. Kimlik çıkmadı üzerinden, bir tek telefon. Kimdir nedir karakola gidince öğreneceğiz.
Benim durumum ne olacak şimdi komutanım?
Yasal prosedür neyse onu uygulayacağız Zühtü.
Ama vallahi kazayla oldu ya. Bak bu ihtiyar da yanımda şahit.
Evet komutanım doğru söylüyor.
Kazayla olduğuna eminim Zühtü. Ama adam ölmüş.
Peki bu işin cezai karşılığı nedir komutan?
Taksirle adam öldürmenin cezası ihmal durumuna göre altı yıla kadar çıkar.
Ne? Altı yıl mı?
En az iki yıl.
Şahit iki diyor. İki yıl diyor ya. Oğlum ben bittim. Ben mahvoldum. Vallahi mahvoldum.
Allah kurtarsın Zühtü.
Eyvallah başçavuşum, sağ ol.
Ya Zühtü, bir şey soracağım.
Hı.
Senin şu verdiğin çayın yan etkisi falan var mı?
Olmuyor ama böyle başçavuşum çay may diye ya. Koyun can derdinde, kasap mal derdinde yani.
Doğru, haklısın.
Gel Şahin gel. Gördün mü bak neler geldi başıma ya.
Ah be kardeşim. Ah be Zühtü. Yaşanacağı varmış demek.
Ne yaşanacağı varmış ya. Hepsi senin yüzünden. Beni ava götürmeseydin bütün bunların hiçbiri olmayacak.
Ya nereden bileyim ben? Bilsem götürür müydüm? Ya gerçi Zühtü, o adamın da gecenin bir vakti orada ne işi vardı anlamadım.
Ya bana bak, belki adamı ilk olarak ben vurmamışımdır. Başka biri vurmuştur.
Zühtü, adam ölürken ah dedi.
Aa, doğru diyorsun. Şimdi bunun yakınları vardır değil mi? Çoluğu çocuğu, karısı marısı. Onlara da çok yazık oldu ya.
Ha, tamam. Bak işte ilk defa doğru bir söz söyledin.
Ya ben neyin peşindeyim? Sen iyiden doğrudan bahsediyorsun.
Ya.
Ha, ilk oldu.
Zühtü ne yaptın? Niye vurdun adamı?
Hoş geldin. Ya bu Şahin denen gereksiz ihtiyar beni ava götürdü.
Tövbe estağfurullah.
İşte ben de ortaya uyuklarken buyuklarken bu aniden domuz deyince heyecanlandım. Bam! Çektim mermiyi. Bir baktım çalıların içinde ben herif dolaşıyormuş. Aa diye yattı oraya. Öldürdüm, katil oldum ya.
Allah Allah. Şahin Efendi siz gidin, ben ilgilenirim.
Tamam yüzbaşım.
Tamam Şahin Efendi sen git. Arkadaşım burada hapishanede inim inim inlerken sen git evde horul horul uyu Şahin.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Şahin giderken kızı haber ver, beni merak etmesin.
Tamam haber veririm.
Yok yok Şahin sen giderken kızı haber verme. O bir zaten benim avda olduğumu biliyor, sabah kadar bekler, sabah söylersin panik yapmasın.
Tamam merak etme ben ilgileneceğim. Tamam. İyi günler yüzbaşım.
Ya Yiğit yüzbaşı. İki yıldan altı yıla kadar diyorlar. Ben artık kızımı hep bu parmakların arkasından göreceğim.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Komutanım. Barış Binbaşı'ya söyleseniz. İstihbarat topluyor bize Zühtü deseniz belki bir faydası olur ha.
Zühtü, o iş başka, bu iş başka. Kanunlar karşısında herkes eşittir.
Ya siz yine de bir söyleseniz ya belki bir işe yarar.
Hiçbir şey değişmez. Soruşturma normal seyrinde giderken bir anda seni bırakırlarsa daha çok dikkat çeker.
Ay o zaman ben mahvoldum komutanım, yandım.
Sakin ol, sakin ol.
Her şeye rağmen çoğunluk benim arkamda. Diğerleri de yavaş yavaş yanımda olacaklardır.
Biz daha işin başındayız ve çok yavaş gidiyoruz. Bu yolun sonu referandum Ziya Cevran. Sen hala işin ciddiyetinin farkında değilsin. Daha hızlı hareket etmelisin.
Ya her şey senin için ne kadar kolay, ne kadar basit. Karşımızda koskocaman bir devlet var. Devlet.
Korkuyorsun demek.
Bu korkmak değil. Biraz gözlerden uzak kalmamız gerekiyor. Adım adım ilerlemeliyiz. Cesaretle aptallık arasında ince bir çizgi vardır. Bunu da ancak akıllılar görür.
O zaman sen ne kadar böyle akıllı olduğunu göster bana. Beni ikna et.
Bak, jandarma özel harekat gelmiş Elmalı'ya yerleşmiş. Demek ki bir şeyin peşindeler. İzlememiz lazım bunları.
Tamam, özel harekatın gelmesi benim de elimi kolumu bağlıyor, kabul. Yani şu kazılar tamamen başlasın, daha rahat olurum.
Belki de sana bazı sürprizlerim de olacak.
Ne sürpriziymiş bunlar? Gene başımızı belaya sokmayacaksın değil mi?
Orası bana kalsın. Bak Ziya, ben sana güvenmek istiyorum. Ama bir türlü bu güveni vermiyorsun bana. Yani gerçekten bilmiyorum. Bu yolun sonu ne kadar? Yanımızda kalabilecek misin bilmiyorum.
Neymiş seni bu kadar şüpheye düşüren? Neden bana güvenmiyorsun?
Gereğinden fazla temkinlisin. Şu çok övündüğün aklının yanına bazen cesareti de eklersin. İyi olacak.
Şahin Efendi.
Hı.
Ya Barış Binbaşı'yla bir fotoğrafımızı çeker misin?
Tamam hadi hadi hadi.
Komutanım, bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Şahin Efendi, merak ediyorum nasıl çıktı acaba?
Ha. Fahrettin Bey, akşam beraber bakarız. Şimdi bu haber toplamam lazım.
Ama bak haber ver fotoğrafları seçerken.
Tamam Fahrettin Beyciğim, tamam merak etmeyin.
Bu toplantı çok canımı sıktı komutan. Böyle şeyler olmazdı buralarda.
Bölgedeki birkaç olayı bahane ederek aklınca arkasına güç toplayacak.
Ama komutan benden söylemesi bunda bir haller var. Her ne olursa olsun akıllı adamdır Ziya Cevran. Böyle açıktan oynamazdı kartlarını.
E zaten açıktan oynamamış. Sana haber vermeden yapmış.
Yok komutan yok. O bu toplantının benim kulağıma geleceğini adı gibi biliyordu. Bunu öngörmemiş olamaz. Hatta bence benim o akşam o toplantıya geleceğimi de biliyordu.
Nasıl yani?
Arkasında her şartta duracaklarını görmek istedi. Ve bunda da başarılı oldu.
O zaman daha büyük bir planı var.
Bütün bunlar sadece biraz güç toplamak için değil, bütün gücü eline geçirmek için.
Hoş geldiniz Barış Bey. Beni çok mutlu ettiniz.
Ne demek görevimiz? Bugün bölgemiz için büyük bir gün.
Evet, doğru. Hoş geldiniz Melik Bey.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Sizi de burada görmek çok güzel. Yani buraların e, tarihini bir de sizden dinlemek isterim. Vallahi bu bir gün e, geldiğimde beri herkes sizden bahsediyor. Bu sizin e, hikayelerinizden, e, tarihi bilginizin derinliğinden.
Bu toprakların hikayesi de tarihi de uçsuz bucaksızdır. Herkesin heybesine yetecek kadar hazineler taşır. Hem bakın sizi bilen buralara kadar getirmiş.
<laughs> Evet doğru.
Bir acı kahvemi içmeye her vakit beklerim.
Siz çok doğru söylüyorsunuz. Yani böyle Hatay tam bir hazine. Her yerinden tarih fışkırıyor. Yani birçok başka alan var daha kafamda. Ee, yeni kazılar yapmak istiyorum. Ama ya tabii önce burası bitsin.
İnşallah.
Bu kadar heyecanlı olmanız ne güzel.
<laughs> Ya tarihe geçmişe bu kadar yakın olmak her zaman <laughs> heyecanlandırmıştır beni. Düşünsenize yani binlerce yıl önce burada başka insanlar, başka milletler vardı.
Ama şunu da unutmamak lazım gelir ki gelecekte yazılmamış tarihtir. Geçmişte her ne varsa yaşanan, yarında da yaşanacak olan odur.
<laughs> Özür dilerim. İzninizle.